Evet, Age of History 2'de bu sefer Osmanlı İmparatorluğu'nu sergileyeceğiz. Bir önceki bölümde Türkiye zamanında yenilmiştik. İlk bölümde bir biten seri olmuştu. Osmanlı İmparatorluğu'nu sergileyecektik. Ama bize karşı bir koalisyon kuruldu ve ben de dedim devam etmeyeyim. Çünkü artık yıkılacağımız belliydi. Ve şimdi Osmanlı Devleti ile Osmanlı Devleti'ni sergileyeceğiz. Ve şimdi oyuna geçelim. İlk önceki hedefimiz İstanbul olacak. İlk önce teknoloji puanlarımızı verelim. Vergi geliri 5 olsun. Üretim geliri 3. Yönetim 3. Araştırmaya bir 10 verelim. Ah, çıkmadı. Vergileri biraz alalım. Biraz para lazım bize. İlk önce biraz paramız biriksin. Ondan sonra İstanbul'u alacağız. Şuradaki devletlere bir bakayım. Memlük Sultanlığı'nın bayağı bir vassalı var. 2 tane var. Evet, biz buraları alacağız ama. Biz hemen daha da şöyle yapmaya geçelim. Bizi bir tane devlet geçti. Evet, biz herhalde oyuna girmeden önce 1440'larda sanki bir savaş yapılmış gibi. O yüzden eyalet istikrarı istedi. Ben de yükselttim. Şimdi Bizans'ı nasıl vurabiliriz? Bizans'la aramız iyi mi? Oo, eksi 64. Eksi 64. Bizim hemen ordularımızı basmamız lazım o zaman. Adamlar kapışmak istiyorlar bizle. Gelin buyurun. Zaten biz de onları öldürecektik. İstanbul'un fethi yaklaşıyor. Biraz daha bekleyelim. Şimdi saldırmanın tam zamanı. Şuradan da ordu basayım. Atina Dukalığından. Eğer geçiş izni alırlarsa çok kötü olur. Edirne tarafında savunmada kalacağım diyecektim. Çok büyük bir karşılaşma.
Direkt buradan direkt çıkarmalarımızı atalım. Evet, çok güçlü Bizans. Neden bu kadar güçlü? Tamam, orada ilerlesinler. Orada ilerlesinler, biz geri dönüp alacağız oraları. İlerlesinler. 18 kişiyle nereye ilerleyecek? Biz devam edelim. Şöyle. Neyse, sadece İstanbul'da bir direniş gösterdiler ama ondan sonra hepsi yani gitti, yani hepsini öldürdük. Yine de iyi gidiyoruz. Neyse, şuradan biraz küçük ordu basalım. Daha da ilerlemesinler, daha da bizi uğraştırmasınlar. Sonra yağma mağma yaparlar. Ekonomimizi çöp ederler. Şöyle artık onları bitirdik sayılır. Evet, bitirdik. Evet, bakalım hepsini alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Tabii alacağız. Vermesinler. İlk önce bir başkentimizi de İstanbul yapacağız. Oraya her şeyi yapacağız. Çiftlik, her şey. İlk önce bir asimileleri tamamlayalım. Şöyle. Para yok şimdilik ama ordularımı da şey yapmayacağım. Çünkü şimdi İstanbul'u başkent yapayım ondan sonra. İstanbul'da çünkü ikmal kampı inşa edeceğim için. O yüzden. Biraz daha para biriksin. Tamam. Evet, şimdi yeni başkentimiz artık İstanbul.
Evet. Büyük Orda bir de Dulkadiroğulları Beyliği bizi aralarını iyi tutuyor. Çünkü güçlüyüz. Pes etmeyeceğiz. Şimdi şu orduyu bir dağıtalım. Asimile edemeyeceğiz yoksa. Şimdi isyan çıkacak. Vergiyi biraz kısalım. Hala asimileler var mı? Asimileler. Yeter artık ama ya. Bitsin şu asimileler. Biraz teknoloji yatırımı yapalım. Teknolojimiz kaç seviyede? 41. Çok düşük. Yani buralara bakarsak Karamanoğlu bizden güçlü. Candar Bey güçlü. Candaroğulları. Dulkadiroğulları Veli güçlü. Ramazanoğulları güçlü. Kandiya mı? Sonra Nakşa Dukalı, Atina Dukalı, Arnavutluk, Sırbistan, Rus saymıyorum, Bosna. Bunların hepsi bizden güçlü. Teknoloji olarak. Ama şimdi yapacağımız teknoloji yatırımı da çok yükselteceğiz. Osmanlı'yı en büyük zirvesine ulaştırdıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan edeceğiz. Ülkede enflasyon çıktı. Şimdi basabilirim. Şimdi şeyi de açayım. Kendiliğinden biraz böyle bassın. Bizim de elimiz yoruldu. Şu yukarıdaki şeye basınca, artıya da basınca hem hızlı da gidiyor. En azından biraz elim de dinlenmiş oluyor. Bunu bir yerden öğrenmiştim ama nereden hatırlamıyorum. Kendim öğrenmiştim herhalde. Neyse tamam, şimdi kapatayım, biraz da ben basayım. Bayağı bir devleti alacağız. Belki bize karşı yine koalisyon kurulabilir. Yine bir bölümde oyunu bitirmeyelim.
17 puan gelmiş. Oo, bu teknoloji yatırımı da bizim gelirimizi çok yükseltti. 4000'de 2000 arttırdı. İyi bu. İyi artış. 15 araştırmaya yapalım. 5 ordu bakımı, yönetim de 5 olsun. Üretim geliri de 5 olsun. Araştırmaya verelim. Şimdi teknolojimiz kaç? Ya 2 puanla kaçırmışız ya. Milano'yu kaçırmışız. Şuradan kale inşa edelim mi? Yok, kale buraları sınırları filan inşa edilir dedim ama buraya kim gelecek? Çiftlik, atölye, üniversite, cephaneliğe yetmiyor. İkmal kampı. İkmal kampı bizim için çok iyi olacak. Cephanelikte çiftlik inşa edelim. Bir tane daha. Evet, teknolojimiz yetmiyor. Her seferinde teknoloji bizi zorluyor ya. Teknoloji yapmamız. Teknoloji. Medeniyetimiz altın çağında. İlişkimin kötü oldukları devletlere bir bakabilir miyim? Oo. Tamam. Bayağı bir devletle ilişkimiz çok kötü. Memlük en sonunda benimle ilişkisini geliştiriyordu. İttifaklık yapabiliyorum. Bunlarla da yapabiliyorum. Hicaz. Hicaz'la da yapabiliyorum. Başka var mı? Fadıl'la da yapabiliyorum. Başka? Dulkadiroğlu Beyliği ile de yapabiliyorum. Karamanoğlu ile yapamıyorum. Ramazanoğlu ile de yapamıyorum. Candar Beyliği ile de yapabiliyorum. Evet, bayağı bir yani şeyimiz var. Bayağı bir ittifakımız var. Bu kadar ittifak neye yarayacak ki?
64. İspanya Büyük Dükalığı ne yapmış öyle? Bize direkt karşımıza gelin diyor. Şimdiki müttefiklerimin sayısı, aa bak. Bazıları kabul etmedi. Kabul etmesinler. Çok da müttefikimiz olmasın. Çünkü onları da öldüreceğiz. Memlük'te Candaroğulları Beyliği. Onlar sadece benimle ittifaklık edinmişler. Tamam. Biz direkt diğerlerini bitirelim. Bir tane daha teknoloji yatırım yapalım. Bu sefer hepsini geride bırakacağız. Çok iyi gideceğiz. Teknolojimiz bir 70-80 öyle olursa daha iyi olur. 70-80 olursa daha iyi. Biraz daha. Hadi biraz daha hadi. Hadi bari 69-70 ol. 68'de kaldı. 10 tane teknoloji puanı geldi. 20'ye yapalım araştırmayı. Ordu bakımını. Çünkü bu aralar çok ordu bulunduracağız. Yönetime de verelim. Evet, bir tane sefer yapacağız artık. Bir sefer yapacağız. Yok, gerek yok. Bunları yapsaydık güzel olurdu ama. Teknoloji. Tamam. Artık o güzel. Güzel bir nüfusu var İstanbul'un. Cephanelik inşa etmişiz diye. Ama orada ikmal kampı var. Evet, ikmal kampı olduğu için güzel. İyi ki ikmal kampı inşa etmişiz. Yoksa şöyle orduları bir dışarıya çıkartalım. Evet, 1000 düşüş. Gelirimize 1000 düşüş verdi. Bak şimdi 1000 yükseltti. Şimdi böyle buralardan da ordu basalım. Bir tane de ikmal kampı. Burası neresiydi? Eskişehir miydi? Evet, Eskişehir'e ikmal kampı koyalım.
Burada da bir ikmal kampı olsun. Çünkü deneyeceğim. Bir yerde çok ordu birikirse o ikmal kampının artık şeyi olmaz. Şuraya gönderelim. Daha iyi. Tamam, İstanbul'da dursunlar o zaman. Bu Eskişehir'deki ikmal kampında yedek zamanlarda kullanırız. Şimdi Karamanoğullarını Trabzon Rum İmparatorluğu alınabilir. Tamam, ben direkt oradan ordu basacağım. Direkt oradan. Orada onların işini bitireceğim. Hatta direkt ultimatom mu göndersem? Kabul ederler. Evet, 27.000 kişilik orduyla ultimatom gönderdim. Kabul etmediler ama vassal kabul ederler. Ama ben vassal almam. Direkt kendisini alırım. Evet, Trabzon Rum İmparatorluğu öyle bir güçlü devlet değil. O yüzden kolay bir şekilde aldık. Hiç zorlanmadık. Evet. Çok kolay geçti. Türkiye gibi zor geçmedi en azından. Hala o seri bir bölümde nasıl biter ya arkadaşlar? Doğru değil mi? Her şey benim yüzümden. Her şey. O kadar saldırgan oynamasaydım Memlük Sultanlığı ne yapmış? Bakayım. Ha, Memlük Sultanlığı savaşa katıldı. Bu kim? Lüneburg. Ya benimle ilişkilerini geliştirmeyi bırak. Evet, Atina Dukalığı'nın artık seferi hazır. Artık Atina'nın da fethi gelecek. 18 binlik bir ekonomiye sahipler. Oo, yanında Kıbrıs Krallığı da var. Bakalım Kıbrıs'a. İttifak halindeler Kıbrıs. Bana ne Kıbrıs'tan, ben direkt savaş ilan ederim. Direkt tüm ordular başkente. Sen adalara, sen... Aa, orası onların değil mi? Tamam, sen de oraya git.
<coughs> Bu arada hastayım, biraz konuşmakta zorluk çekiyorum ama videoların gelmesini istiyorsunuz. Evet, Kıbrıs krallığına tam savaş ilan edecekken o bana savaş ilan etti. Ben onu gökte ararken o beni yerde buldu. Güzel oldu. Oo. Akkoyunları bitirdiler. Ve son topraklarını da biz alalım. Bir daha ultimatum gönderelim. O kabul ettiler. İşte böyle bereket, bereket, bereket. Böyle az ekonomili devletlere, böyle 5000'lik ekonomilik devlete 5000'lik ordu giderse vasal yapabilirsiniz. Yani ekonomisinin yarısı bile ne olsa ama eyaletlerini talep edersiniz. O vasal yok. O devletin mesela şu an Akkoyunlar şey mi? Yo, şey yapmış, vassalı yapmış. Şimdi bu 31 binlik ekonomili adama şu an 60 binlik ordu ultimatum gönderirseniz eyaletleri alırsınız. Ama göndermezseniz o biraz zor. Tüm toprakları da veriyorlar. Al. Neredeyse bunları almayı unutuyordum. Evet, aldım. Şimdi asimileleri yapalım. Şöyle başka asimile kaldı mı? Şuraları da yapalım. %100'e çıksınlar. Neyse, bu kadar yeter zaten. Hiçbiri de %100'e çıkmıyor. Devletin rengini beğenmedim. Kırmızı yapacağım. Pembe yapmışlar adamlar. Kardeşim de size selam söylüyor arkadaşlar. Evet, şu an artık Karamanoğlu fethi geldi. Geldi de çattı. Şimdi bizim bir nüfus yatırımı yapalım. Nüfus yatırımından sonra saldırırız. Ya da nüfus mu yapsak ya? Bakalım. Nüfus mu yapsak? Nüfus yatırımı. Ya da yapmayalım. Ekonomik yatırım yapalım. Şöyle şehirlerimize. Oo. Atina ve İstanbul'un müthiş bir ekonomisi var. Tüm ekonomilerimiz de öyle olsun.
Evet, şuralarda bir yapalım. Ekonomimiz güzel arttırdı. Evet, güzel bir art. Aslında aklıma daha bir şey geliyor ama ben şimdi yok, şimdi Rodos ve şuradaki Girit adalarını almayayım. Alayım, alsam almasam ya. Bence ilk önce bir Karamanoğlu'nu bitirelim. İstanbul'da cephanelik yok mu? Ha, var var. O öyle gösteriyor. Biz ordulara basalım. Oo, nüfus çok düştü İstanbul'da. Ben niye bu kadar ordu basıyorum? Çünkü ondan sonra diğer fetihleri direkt adaları filan dalacağım. <coughs> Çünkü Karamanoğlu'nu aldıktan sonra Akkoyunlu, Dulkadiroğulları, sonra Memlük'ü de ittifaklıktan kovarak ilk önce Candaroğullarını sonra da Memlük diyerek Karakoyunlar, Fadıl, Anazah, Medine, Cebbel Şammar Emirliği, Necit Emirliği, sonra Memlük Hicaz'ı herhalde şey etmiş, ilhak etmiş. Evet, biz şimdi ordularımızı bir araya toplayalım. Devlet Savoyka Dukalığı değil mi? Savoyka. Şuralardan gelen bir devlet. Evet, Savoyka Dukalığı. Biliyordum çünkü onun geleceği. Yok. Aslında onun bayrağı olduğunu biliyorum. Lan çık benim devletimin arasından. Bir daha boğazdan geçtiğini görmeyin benden habersiz. Evet arkadaşlar, videonun dakikasına bir bakayım. Evet, 24 dakika olmuş. Normalde videolarımız yarım saatlik. O yüzden bakayım dedim. Ekonomi puanı geldi. Ordu bakımı yok.
Neyse tamam, böyle güzel. Şu an 70.000 ordu topladım. Ekonomim 163.000. Şu an paramız, gelirimiz 2748. Şimdi İkmal kampı İstanbul'da olduğu için askerlerin gelirlerini azaltıyor. Şimdi çıkalım. Evet. 7000'lik bir düşüş sağladı. O zaman biz böyle biraz para biriksin. Böyle biraz para biriksin. Biz ondan sonra geçelim saldırıya. Ya Karamanoğullarını direkt mi alsak? Eyaletlere bir talep edelim. Uğraşmadan alalım. Arkadaşlar bir saniye. Kardeşim de yanımda olduğu için hiç uslu durmuyor. Evet. Aa. Tamam. Sen öyle istedin Karamanoğlu. Sen Karamanoğlu'ysan ben de Osmanoğlu'yum. Bunu bilesin. Karamanoğlu'nun fethi artık gelecektir. Evet arkadaşlar, Karamanoğlu'nun fethini yapacağız. Karaman'ın fethinden sonra oyunu bitireceğim. Oyunu bitirmeyeceğim de videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, saldırdık. Saldırılarımız inşallah başarılı olmuştur. Aslında bizim başarılı olmamıza gerek yok. Çünkü bizim zaten ordularımızın sayısı zaten epey bir fazla. Onların çıkaracağı orduların 2 katı. Karamanoğlu başkenti Konya'da. Evet, orası da düştü. Tamam. Tamamen bitirdik. <clears throat> Tilimsan'la Gırnata Emirliği bizi aralarını iyi tutmaya çalışıyorlar. Tilimsan, Tilimsan, bir de Gırnata Emirliği. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen beğenide bulunmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.